Tamam oldu.
Tamam mı akşam?
Tamam oldu.
Hadi,
Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet, kolay gelsin. Yalan her gün açıyor. Çetin Savaş cansın abim demiş. Ee, ben öyle bir şey yapar mıyım? Hayır yenge, sen tabii ki. Orada biliyorum liderlik tablosunda ismin ya senin ya Zalim abinin ismi yazacak. Benim ismim yazacak. Göreceğiz o gün on yedisinde. Çetin abi. Zeus'u tokatlayak mı Zeus'u? Kimi tokatlayak dayı? Dur şimdi bak bekle. Çok izlenen birini alak o zaman. Kim izleniyor ki? Göstermiyor kaç kişinin kaç al onu demiş. Kimi? Zeus'u mu? Geçti birini tıkladım.
Batıdan çıktım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Cezalı yarış yapıyor musun sen?
Hayır, çünkü destekçim yok.
Ya bugün kimsenin destekçisi yok herhalde. Allah'a şükür bizimkiler burada. Ağzımızın tadıyla bir cezalı yarış yaptırmadınız ya.
İnşallah bir fenomen olursam
Tamam.
ki böyle tatlı tatlı yayınlar yaptığım için izlemeye gelmiyorlar. Garip garip video şey canlı yayına gidiyorlar. O zaman sizi bulacağım.
Tamam kardeşim. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Samsun'da yaşıyorum.
Selam olsun Samsun'a. O zaman biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin. Kimse bize kafa tutamıyor. Buradaki yani sizin güçlü olduğunuzu nereden biliyorlar acaba? İzleyicilerimizin çılgın ve güçlü olduğunu nereden biliyorlar da kaçamak yapıyorlar? Şey e, Kemal al demiş de Kemal şu an açık değil. Ben de ekli olanlardan bakıyorum, bekleyin, bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Güzel bir cezalı yapan olsa Umut diye biri geldi ama cezalı yapar mı bilmiyorum. Başka Bay Hünkar olabilir. Pardon, yarışta misafiri açtım. Bay Hünkar Zeus yarışa girmiş. Bay Hünkar şu an yarışta. Ee, Berkay.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kardeşim sen nasılsın?